Hayırlı sabahlar arkadaşlar. Bizimkiler ben kalkmadan ne zaman kalktın, ne zaman yaptın mübarek. Hemen poğaça hazırlamış, fırına sürmüş. Gördünüz mü? Sürpriz kahvaltı yapacağım dayı dedi. Patates kızartacak şimdi. Patates var burada. Aferin benim kızıma. Bizim.
Horozlar yemeğin başına toplandı.
Aferin aferin. Senin yüzünden tavuklar yemek yiyor. Bu çocuklar da Özlem'i buldular. Naciye'yi de buldular. Horozu da buldunuz mu horozu?
Evet, herkes orada.
Ha, ha, tanıştım hepsini.
<laughs>
Ben de karpuz buldum. Dayı yap, sıkıntı yok.
<laughs> Tamam.
Bir şey demedim.
Ha.
Oo, çok
Güzel midir karpuz?
Vallahi güzeldir ha.
Ha.
O karpuz güzel.
Daha var mı ki?
Yok başka. Son bir
Ya senin mısırlar da varmış.
mısırlar daha olmadı ki.
Bakın camdan şey.
Bana dün bir sürü mısır aldırdın.
Bunları sen götür eve.
Anne.
Organik mısır en azından götürebilirsin.
Anne ben seviyordum ya.
Organik evet.
He.
Aa, poğaçalar ne oldu?
Git bak poğaçalarına da.
Anne. Anne ben köpeği seviyordum ya.
Bunu unutturma bana, tamam mı?
He.
Böyle buramı böyle çıktım.
Oh, iyi ki kafana çıkmamış.
Dayı bunu bana unutturma.
Tamam.
Aferin ben. Gol.
Organik karpuz.
Tamam.
Bana şey...
Bana sürpriz mi yapıyorsun poğaçalarına?
Sana poğaça yaptım, şimdi sana nasıl güzel kahvaltı hazırlayacağım. Gideceğim ya, gitmeden önce sana güzel kahvaltı hazırlayayım.
Niye gitmesen ne olur sanki?
Çok iyi olur mu?
Gel sana buraya iş buluruz ha.
Çalışmam gerekiyor.
Tamam burada çalış.
Burada mı çalışayım? Tamam, iş bul bana.
He. Hemen anında bulurum. Vallahi bulurum.
Bulursun sen.
Vallahi bulurum.
Bulursun. Sen bana ataydın. Güzel olur.
Aa nerede günler? Aferin.
Dayı.
Yakmasa biliyorsun bana ya.
Aşk olsun dayı, sen de o kadar da değil yani ha.
Aa sapı yanıyor ama.
Ne?
Sapı yanıyor.
Sapı nerede yanıyor dayı, bismillah.
Aa yanamaz. Hadi hazırla hadi.
Hazırlıyorum.
Bir ayak güzel bir kahvaltı hazırla da.
Öyle.
Ha. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Aha. Sağ olasın, Allah razı olsun.
Hadi bay bay.
Sağ ol abi, görüşürüz. Gel gel, güzel de güllerim var biraz. He bak.
He, çok güzeller. Kolay gelsin.
Yeniden yine sen derim sen.
Çıkmıyor.
Yumamam gözüm. Adını Al koydum yarim, tadına bal koydum.
Arkadaşlar şu anda Esentepe Park'a gidiyoruz. Misafirlerim var, misafirlerimi Esentepe Park'a götürüyorum.
Bu da diyor eve yetişemezsen diyor. yedi, sekiz, dokuz, on.
Burası Esentepe Park. Hoş geldiniz.
Geldik işte sen tak tak tak. Dayı.
Evet.
Dayı, dayı, dayı. Dört buçuk dayı. Yetişemeyiz mi? Valla. Yetişiriz be dayı.
Nerede yetişiyor baba?
Ya yetişiriz. Da, bir saat, bir buçuk saat olsa yetişiriz.
Aha. Hep yetişiyor. Misafirler yolcu. Dün geldiler, bugün gidiyorlar. Ben ne anladım bu işten?
Gel.
Gel.
Seveceğim ben köpeği.
Dayıcım şu kolanı alır mısın bebeğim? Bakma diyor.
Arkadaşlar Sarıyer kola içiyoruz. Coca-Cola'ya paydos. Yeğenim ellerine sağlık. Çok güzel yapmış. Bir tane de poğaça getir, iki tane.
Bir tane mi?
İki tane getir. Ben yolda yerim.
Sen yersin dayı.
Daha dün geldiler, bugün gidiyorlar. Allah yollarını açık eylesin.
Amin.
Allah onları her türlü kötülüklerden korusun. Hı. Hadi bakalım. Elif'im de gidiyor. Çocuğu daha dün gördük, bugün gidiyor. Allah'ım Allah.
Yapacak bir şey yok dayı.
Arkadaşlar dün geldiler, bugün gidiyorlar yolcular. Allah yollarını açık eyleye. Poğaçalarımı alayım gençler.
Bir kere anne şu köpeği ya bir kere köpeği seveceğim ama.
Hadi binin bakayım çocuklar.
Elif tamam.
Hadi sev hadi. Hadi git geç sen.
Sen sevemiyorsun.
Anne.
Sev seveceğim.
Sever sever.
Annesi sen tut köpeği sevsin.
Evet.
Gel kızım. Ben gidiyorum fıstık. Evet fıstık. Ben gidiyorum, ben gidiyorum.
Fıstık. Seni de götüreyim fıstık.
Şimdi götürek mi? Götürek mi?
<laughs>
Gideyim. Ne tatlısın sen ya.
Evet.
Hadi Elif bin arabaya.
Ben bunu bırakamam.
Elif arabaya bin, gideceğiz. Hadi. Aa, bitti oyun, bitti oyun, bitti.
Abo.
Oyun yok. Oyun yok.
Atsana Berat şeye, çantana at.
Elif şunu al annem. Şunu al otur.
Bu senin.
Tamam al. Berat şunu tut.
Ya kapıyı kapat.
Kapatırım kapatırım kapatırım. Ben kapatırım hadi.
Telefonu bana ver.
Al şunu da al al.
Montunu al anne.
Poşetleri al oraya.
Fıstık bay bay.
Ay.
Elde fıstığı vurdu yine tamam.
Elif bana hepsini verdin de.
Hadi abla çağırıyor. Ablaya git hadi.
Gel.
Tamam, Elif, Elif otur da montu al. Da böyle de.
Arkadaşlar şu anda gidiyoruz. Bir hanımefendileri otobüse bırakacağız. Otogara gideceğiz. Ama burada hanımefendi. Daha dün geldi, bugün geri git. Hemen git. Ne varsa gittiği yerde. İnsan gider mi ya?
Ben de gidiyorum.
Aha. Derya da gidiyormuş.
Dayım tek kaldı.
Yok yok Derya bırakmaz beni.
Bırakmaz tabii.
Derya'mı da götürüyorum yanım sıra. Beraber gidelim, beraber gelek. Anca beraber kanca beraber. Emniyet kemerleri lütfen bağlayalım. Hadi canlarım benim.
Ay benimki de bağla.
Ha tamam.
Aceleyle bir şeyler atıştırdık.
Eh.
Planlarımız uymadı.
Uymadı vallahi billahi.
Acele oldu her şey.
He.
İyi ki dünü dola dola yaşamışız. Değil mi?
He.
Evet. İyi ki dün yaşadık. Dayı burayı niye kapattın kurban olduğum?
Yavaş yavaş.
Ha.
Çıktık yola gidiyor arkadaşlar. Yeğenim gel, yeğenim geliyor diye sevindim sevindim de. Bir gece kaldı gidiyor ha, ne yapayım? Hadi.
Ay iki gece kaldı.
Aman ben de bir şey diyor sandım.
Olsun olsun. Sevindirdi işte.
Dayı ne yapabilirim ya? Çalıştığım için bu kadar.
Tamam.
İsmet.
Aç kaldım ne var yolda yürüyerek yiye yiye gidiyor.
Elif. Üzüldün değil mi dayı?
Ha, üzül. Çok da sevmiyorum ya seni. Yapacak bir şey yok.
Onun için üzülüyorsun.
Ha. Olacak, güzel yok.
Bu çiçekler de benim için.
Aynen. Şekerim götüreme giderken.
Cansın, götürmez olur muyum?
Koy saksıya açsın şöyle güzel.
Evet, sana gidince resmini atarım. Çok güzel.
Sana benzer gül yaprağı sana benzer, benim güzel melek yüzlüm.
Var daha var. Benim ben şurada duracağım. Yengene de çöz bakayım.
Ben de ineceğim.
Hele. Ha, ineceksin ineceksin hadi.
İpimi çözün.
Alkış.
İpi çözün, ipini çözün hadi. Açıl susam açıl. Hadi üst kata çıkın hadi. Gel. Gel gel gel. Açıl şurası hadi.
Benim kaçtı ki?
Bilmiyorum. Buluruz buluruz gel.
Ben de mi oradan geleceğim?
He.
Suha'ya gideceğiz. Suha'nın peronu kaç bilmiyoruz. Dayı şunu da katsaydın.
Bekle. Malak. Sonra da sonra. Al şunu çöz. Sen ne bana?
Gidelim neden gelecek?
Ben ne diyorum ben?
Nereye bak?
Ben
Dur.
çok bir şey demedim.
Gel gel gel. Ay.
Niye biz Peru'nu sulama, sulamadık ama?
Niye?
Niyesi var mı?
Su var da sonra.
Yukarıda mı?
Ha. Ha, ne taşıyormuş? Bir ton taşıyor.
Koştur koştur geldik. Yetişebilmek için.
Ha.
Benim benim.
Geç kal, nereye sen geç. Nereye sen geç.
İyi sen benim bari.
Sen geç, sen de geç hanım. Olmuşum ben, sen de geç. Minik kuş sen de geç. Gel kızım.
Abi.
Heh. Çık çık hadi çık hadi.
Binin sen.
Ay aman.
Ay. Abi bak çok vuramayacak. Hı.
Böyle böyle.
Nereye böyle gidiyormuş? Gel.
Abi zaten kendisi istediği gibi gidiyor baksana.
Evet.
Ama hızlı gidiyor.
Tabii biraz. Yok yok yok.
Duvar nerede ya?
Yok.
Ha burada durun. Sen de burada dur, ben bakayım ben de.
Ferhat şunu sen şey yap. Tut bunu.
Gel gel.
Ferhat'ım sen de bunu tut.
Ben gidiyorum.
Bak.
Tam bir dakikamız kaldı.
Kaç dakika kaldı?
Ha?
Yolcular geldi gidiyor abi. Ağrı bük. Ha. Hadi. Hadi bir ağlasana koyayım falan.
Bana da bir Evet gelin tamam mı dayı?
İnşallah. Sen de yine gel.
He he sen iki gün kaldın.
Gelirim inşallah.
Ben bir gün Tamam.
Sen gel dayı, sen de ben bir miyim ya? Ben çalışıyorum.
He.
Tamam mı?
Gördüm ben gördüm.
Görüşürüz dayı, hakkını helal et.
Ne yaptık yine?
Ha, olsun. Amin cümlemiz.
Ha. Bir öpücük veren yok mu? Öpücük veren yok mu?
Üç kişi. Ha.
Kim? Belalı be.
Ağla ağla.
Ağlayacak adamı da öyle buldu ki.
Ağlama da yavrum.
Hı.
Yerim ya Allah.
Anasının kızı. Şu an reklam olmasın da.
Dayanamadım. Dayanamadım.
Derya'mı da gitti bugün. Derya'm da benimle beraber eve gidecek. Hı.
Şu valizde de çantada eşyalar var. Ha, buradan çıkan. Ay niye çekiyor? Bay bay bay.
Bir daha gelecek mi?
Geleceğim.
Söz mü?
İnşallah.
Ha. Sen de gelecek misin Zilli?
Böyle geleceğim.
Tamam. O zaten gelecek.
O mecbur gelir.
Elima.
Ben gelirsem hepsi gelecek.
Ha. Elima. Bu da gitmek istiyorum Ankara'ya. Ha.
Geleceksiniz.
Ne zaman geleceğiz?
Seneye inşallah. Çalışıyorum dayı.
Çok uzun ya. Sene uzun mu ya?
Yapacak bir şey yok.
Sene bitiyor, az kaldı. Sene bitiyor.
Aynen öyle. Bir bakarsın gelmişimdir.
Hadi. Yolumuz açık olsun.
Hadi Allah'a emanet olun.
Allah hayırlı yolculuklar nasip etsin. Güle güle gidin.
Aynı koltuklardan var.
Hı. Hı. Hadi canım hadi gidelim.
Gidelim ya.
Hı. Derya da burada kaldı tamam.
Ben gideyim mi?
Hani kalsın der. Nerede görüyor o? Hı. Evet tamam. Hadi hayırlı yolculuklar. Çok güzel değil mi?
Çok güzel. Allah bize de nasip etsin.
İnşallah. Hı.
Arkadaşlar misafirimizi yolladık.
Hı.
Daha nice güzel misafirlerimiz gelsin inşallah.
İnşallah.
Çok sevdik. Hepsini çok sevdik. Allah razı olsun. Yarın gör Evet.
İki gece kaldılar gittiler.
Yarın görüşmek üzere. Yetişmemiz lazım trafiğe yakalanmamak için.
Trafiğe yakalanmadan eve gitmemiz gerekiyor. Şu anda otogardayız.
Kendinize iyi bakın.
Misafirimizi yolcu ettik. Onlar çıktılar, onlar gittiler Ankara'ya. Biz gidiyoruz Sakarya'ya. Pamukova'ya.
Pamukova'ya, Sakarya'dasın.
Allah rahmet bereketi üzerinize olsun. Allah hayırlı işler, hayırlı rızıklar nasip etsin. Akşamınız hayırlı, geceniz nurlu, sabahınız bereketli olsun. Selam ve duayla kalın. Selamun aleyküm.
Ve aleyküm selam.
Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar.